Karlı dağlar karın almış karını Cananım benim Kaç gündür de küsüdüğüm Yarın an. Dağlar yaz gelsin Yollar yaz gelsin Kaç gündür de küsüdeyim yarına Dağlar yaz gelsin Söylen tez gelsin Hiçbir merhametli bulda yokmuş Can beni Barıştır haber donazlı yarına dağlar yaz gelsin söylen tez gelsin barıştır haber donazlı. gelsin Söylen tez gelsin Dedim yara gidem tutmaz dizlerim Cananım benim Ayrıldım da yar yolumu Gözlerim Gelsin, söylen tez gelsin Ayrıldım da yar yolumu gözlerim Dağlar yaz gelsin ana adamlarına bir bağır lan. Tüh. Ay avradını sikliyimin adamlarına. Yavaş yavaş ha anayın amını gördün ha amına ha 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 bah. ha oh çok güzel oldu aferin size aferin size aferin size aferin size çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aferin size. Aferin size. Oh. Ma. Mm -hmm. Gebereceğim, gebereceğim. Ama ne kodumun orospusu. bu su? başıma İşte her anasından çıkan bel arabaya binirse bel olur işte. Ya?